Evet, Şehadet çalışıyor. Şehadet çalışıyor. Şirket devam ediyor. Tüm hızıyla hayırlı olsun Üllü Efendi'ye, Üllü Bey'e. Üllü Bey'de para çok böyle. Evet. Şirket devam ediyor. <laughs> Şirket devam ediyor. Efendime söyleyeyim. Yumurtacı dayım gelmedi. Yumurtacı dayım gelmedi. Biraz moralim bozuk. Bir yumurtacı vardı. Gelmedi. Efendime söyleyeyim. Bu arkadaş Suriyeli. Suri. Ehlen ve sehlen külli el harap. <laughs> Efendime söyleyeyim. Bu arkadaş Fransa'da çalışmış. Şirketin kral adamı. Bu adam Arif Ağa. Efendime söyleyeyim, duvarlarımız uçacak neredeyse. Ee, yüz yüz yirmi kilometre hızla yağmur, e, fırtına var. Duvarların arkasına kanatlardan dayama veriyor. Efendime söyleyeyim. Bu da şirketin baş elemanı. Arkayı kaybetmişti, şu anda iyi durumu. Efendime söyleyeyim. Efendime söyleyeyim. Bu da bizim baş eleman. Çimento tahta taşıyor arabasıyla. Burada harç yapıyorlar arkadaşlar. Şehadet var. Efendime söyleyeyim, onun da adını bilmiyorum arkadaşlar. Ama güzel harç yapıyor. Helal olsun. Bu Şehadet yorgun kalmış. Efendime söyleyeyim, duvarlara başladık. Allah izin verirse bugün dört bin pirketi bitirmek üzere olacağız. Ee, ağamız Ulviye, kasap Ulviye hayırlı olsun. Allah güvendir. Efendime söyleyeyim, kıymalı getirecek bugün yiyecek. Ağamız ağalığı tuttu. Haydi hoşça kalın arkadaşlar. Toki'yi izlemede kalın. Bu gördüğünüz şahıs Toki lan Toki. Toki dedin mi duracaksın. Haydi sizi seviyorum.